Merhaba dostlar. Edgar bin kupa yapıyorum. Edgar. Aa, çok heyecanlıyım. Çok izlenmese de bu anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Zor rakip geldi gerçekten. Ee, ne yapacağız bilmiyorum. Çok heyecanlıyım ama Surge ilk başta beni alır. Surge güçlü karakter. Hatta Surge ilk turlarda bayağı güçlü. Bir tane vurdu. Ulti, ulti kasacak. Ulti kastırmayacağım. Evet, şimdi hiç kasamaz benden ulti. Bekleyecek. Tamam, birinciyi aldık. Edgar çok zorlayacak dostlar. Edgar gerçekten zorlayacak. Ama yanlış hareket yaptı. Byron kaldı. Çok heyecanlıyım. Edgar'la üçe bir atacağım. bin kupa Edgar. Max rütbeyi çıkarmak için çok heyecanlıyım. Bekleyeceğim. Ultimi dolduracağım. Gerçek bir pro olmadığımız için yani. Kendini bir gösterirse nerede olduğunu, şurada da olabilir, burada da olabilir. Şu sağ tarafta olduğunu hiç şey sanmıyorum. Gaz geliyor. Bakalım neler olacak. Gazla birlikte öldürebilecek miyim? Evet. Oto bastım. Ve Edgar bin kupa. Evet. dört kupamızı aldık. Kupa kutusu başlıyor. Ve Edgar bin üç kupa. Bu anımı sizlerle paylaşmak istedim. Elveda. Görüşürüz dostlar.